Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cat Mario'nun yani çok oyunculu modunu tekrardan gideceğiz. Bakalım, hadi girelim. Ses çok. Ses baya çok. Gördüğünüz gibi ben level atladım. 3. bölümdeyim. Baya zor burası. Yine öldüm. Hemencik ölüyorum. Tabii çok az kişi gelmişti. Ben on milyonlarca öldüğüm zaman herkes gelmeye başladı. Ben bu bölümü geçtiğimden beri sadece 1-2 kişiydi. Bir de ben 3. Çok kişi gitmemişti, gelmemişti. Gel, buraya geldik. Tak. O ne? Ya! 88 kere ölmüşüm, çok acayip. 89 oldu. Tamam, şimdi çaktık şuraya. Anam. O deliğe atlamam gerek. Hadi atladım. Atladım. Bazı oyun hataları benim için çok efsane. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik şu an. Bayağıdır konuşmadım, unutmuşum. Şu an bunu yaptık, bunu yaptık. Harika. Yine yaptık arkadaşlar. Yine kazandık. Yine bir bölüm atladık arkadaşlar. Alkış bize. Kaç kişi gelmiş? Aa, bunu dokununca şey oluyor. Ne oluyordu? Ölüyorduk. Ya ölmem lazım benim. Dur. Bir şey yapmam gerekiyordu. Onu yapamadım. Oo, yıldızlar ya. Bunlar da öldürüyor bizi. 91 kere ölmüşüm. 100 olursa fena. Hem de çok fena.
Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Ha, oraya, oraya, evet, orası. Adamlar o deliğe girince uçuyor çünkü orada bir şey var. Fena bir şey. Aa! Dur tekrardan. Anam. Dur dur dur. Hayır hayır. <sighs> Yıldızlar geliyor, bir de oyuncular geliyor. Bayağı kafam karışıyor. Çok oyunculuğu bazen kastırıyor ama neyse yani o kadar. Onu ayarlayamıyoruz. Adamlar direkt kendisi istediği zaman gidiyor, çıkıyor. Çekip gidiyor. Ha tamam. Kaç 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 kaç. Hoppala. Ah, tamam. Süper. Süper. Şuraya gidiyoruz. Atlıyoruz. Şuraya checkpoint alıyoruz. Burada dua <laughs> okuyabilir. Yanlış söyledim sanırım. Aha robot. Robot. Robot üstüne atlamam lazım yoksa ya da dur. At beni. Evet at. Evet böyle atılıyor. Aferin sana. Huh. Huh. Aa, yandık. Alkış ya. Ben oradan yapmamam gerekirdi. Dur. Tekrardan gidelim. Şu robotçuyu atlayalım. Buradan atlayalım. Roketçikler gelmesin. <laughs> Ortasından atlamam gerekiyor tekrardan. Neyse ben çok hemen pes eden birisi değilim en azından. Ona şükrediyorum. Hiç kimse kolay pes etmez arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hiçbir zaman pes etmeyin. Bu oyunlarda pes etmeniz, pes etmemeniz önemli. Yoksa kötü. Neyse tekrardan deneyelim. Dur. 5 dakika olmuş. Tamam. Tamam, güzel güzel. Robotçuya değdi. Attı. Robot onu attı. Eyvallah. Ay ben de öldüm sandım. Öldüm. <laughs> Robotçuk gelme. Gel gel gel. At beni. Ve o kadar da atma yani. 100 kere ölmüşüm. 100 eksi. Bir de 100 eksi. 100 kere hata yapmış. Çocuk. Gelin lan. Hadi gel, erkekseniz gelin. Ne yapıyorsun ya? Sen bayağı fenalaşmışsın. Kerata. Uçuyor adam ya. Buradan bayağı zıplamam gerekecek. İçim point aldım. Hayır. Hayır, düştüm. Düştüm. 7 dakika. Ne ara 7 dakika olmuş? Arkadaşlar bak, şu buraya geldiğin zaman şuraya atlamayın. Buraya atlamayın. Uçuyorsunuz. Ve ölüyorsunuz. Atlamayın. 110, 102 kere ölmüşüm yine. Tekrardan. Ah. Of. Ben buradan nasıl geçileceğini bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, sonraki videomda bunu geçeriz bence. Dur. Bum. Öldüm. Ama ben bunun nasıl geçileceğini biliyorum ama onu da sonraki videomda yapacağım çünkü çok zaman geçmiş. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like etmeyi ve yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.